Aritmetik nüfus yoğunluğu diyoruz. Aritmetik nüfus yoğunluğu nedir? Nasıl hesap edilir? Bunların arkadaşlar formülleri var. Formüller üzerinden matematiksel işlem yapmayacağız. Ama genel olarak ne olduğunu, nasıl hesap edildiğini belirteceğiz. Aritmetik nüfus yoğunluğu şu demek: toplam nüfusun yüz ölçümüne bölünmesiyle elde edilir. Yani Türkiye'de yaşayan toplam insan sayısını Türkiye'nin alanına bölerek aritmetik nüfus yoğunluğunu elde ediyoruz. Veya bölgelerin toplam nüfusunu bölgenin yüz ölçümüne bölerek elde ediyoruz. Yani tanımını şöyle yapıyoruz. Toplam nüfusun, bir yerde yaşayan toplam nüfusun yüz ölçümüne, yani toplam alana bölümüyle elde edilir. Yüz ölçümüne bölünmesiyle elde edilir diyoruz. Aritmetik nüfus yoğunluğunun fazla olabilmesi için arkadaşlar formülümüzü yazalım. Aritmetik nüfus yoğunluğu eşittir diyoruz. Toplam nüfus bölü yüz ölçümü. Burada aritmetik nüfus yoğunluğunun fazla çıkabilmesi için toplam nüfusun fazla ama yüz ölçümünün dar olması gerekir. Yani bunu bölme işlemi olarak düşüneceğiz. Payda olan rakam, yani toplam nüfustaki rakam fazla olursa, yüz ölçümü de dar olursa payda da bölümümüz yüksek çıkar. Yani her zaman arkadaşlar yoğunluk hesap ederken her zaman yüz ölçümüyle alanla ters orantılı düşüneceğiz. Alan ne kadar dar olursa yoğunluk o kadar artar. Alanı mümkün olduğu kadar daraltacağız, yoğunluğu artıracağız. Türkiye'de aritmetik nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu bölge Marmara bölgesidir. En fazla Marmara'da, bunun nedeni Marmara bölgesi biliyorsunuz Türkiye'nin nüfusu en fazla olan bölgesi Marmara'dır. Aynı zamanda yüz ölçümü bakımından da Güneydoğu Anadolu bölgesinden sonra ikinci küçük bölgemizdir. Hem nüfusu fazla hem alanı dar olduğu için Marmara bölgesinin aritmetik nüfus yoğunluğu yüksektir. En az olan bölge ise nasıl olmalı? Yüz ölçümü geniş olmalı ama nüfusu az olacak. O zaman aritmetik nüfus yoğunluğu düşük çıkar. Nüf- aritmetik nüfus yoğunluğunun en az olduğu bölge ise Doğu Anadolu bölgesidir. Doğu Anadolu bölgesi biliyorsunuz Türkiye'nin en geniş yüz ölçümüne sahip en büyük bölgesidir. Buna ters olarak da nüfusu da diğer bölgelerden daha az olduğu için Doğu Anadolu bölgesinde aritmetik nüfus yoğunluğu düşük çıkar. Yani hem nüfusu azdır hem alanı geniştir. Alanı geniş olduğu için yoğunluk düşük. Marmara'da tam tersi, nüfusu fazla, alanı dar. Yani Aritmetik nüfus yoğunluğu alanla ters orantılı, nüfusla doğru orantılıdır. Nüfusu fazla, alanı dar olduğu için aritmetik nüfus yoğunluğu fazla. Nüfusu az, alanı geniş olduğu için aritmetik nüfus yoğunluğu azdır diyoruz. Bir şey daha uyarayım arkadaşlar sizi. Sadece nüfusunu bilerek bir yerin aritmetik nüfus yoğunluğu hakkında yorum yapamayız. Nüfusla beraber muhakkak bizim yüz ölçümünü de bilmemiz lazım. Size bir yer verildi, sadece nüfusu yazıyor. Nüfusunu bilerek aritmetik nüfus yoğunluğunu bulamazsınız. Muhakkak yüz ölçümünü de bilmemiz lazım. Yüz ölçümünü bilmeden aritmetik nüfus yoğunluğu yorumu yapamayız. Örneğin Akdeniz bölgesinin nüfusu Güneydoğu Anadolu'dan fazladır. Bu şu demek değildir ama nüfusu fazla diye yoğunluk da fazla olacak manasına gelmez. Neden gelmez? Çünkü yüz ölçümlerini de işin içine katmamız lazım. Güneydoğu Anadolu bölgesinin nüfusu azdır ama alanı dar olduğu için daha yoğun nüfusludur Akdeniz'den. Güneydoğu Anadolu bölgesi Türkiye'de Marmara bölgesinden sonra yoğunluğu en fazla ikinci bölgedir. Bunun nedeni de yüz ölçümünün dar olmasıdır. Yani sadece sakın ola ki sadece nüfusa göre yorum yapmayın. Yüz ölçümünü de bileceğiz, ona göre yorum yapacağız. İl de olsa, ülke de olsa, kıta da olsa sadece nüfus yetmez, yüz ölçümü de şart bize. Türkiye'de dediğimiz gibi en fazla Marmara, en az Doğu Anadolu. Aritmetik nüfus yoğunluğunu soru olarak karşımıza çıkarsa toplam nüfusu yüz ölçümüne böleceğiz. Yani neyi bulacağız? Kilometre kareye kaç kişi düşer? Örneğin Türkiye'nin aritmetik nüfusu yoğunluğu nasıl bulunur? İşte Türkiye'nin nüfusu yetmiş üç milyondur. Alanı da yedi yüz seksen dört bin kilometre karedir. İz düşümü bölersiniz yetmiş üç milyonu yedi yüz seksen dört bine, kilometre kareye kaç kişi düşüyor buluruz.